Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şimdi ilk elimize girelim. Hangi karakter olsun? Max olabilir. Şimdi hangi haritayla oynayalım? Savaş topu iyi olabilir. Şimdi oyunumuza girelim. Arkadaşlar, bir de bana Brawl Stars'la ilgili görevler verebilirsiniz. İyi olur, ben de o görevleri yapmaya çalışırım. Ölmek üzereyim dediğimde öldüm. Biraz sesini kısalım. Sesi çok fazla. Hop. Evet, topu aldım. Şimdi gole gidiyorum. Öleceğim. Neyse, gitti en azından. Oha, bir adama 35 kişi dalıyor. Şu Max sıkıntı ya. Amber güzel oynuyor ya. Takımı taşıyor gibi. Gol yemeyelim ya. Hak etmiyoruz. Hadi alırsın Amber. Hadi son dakika gol attık mı? Bana ver bana. Bana ultim var. Hazırda tetikte bekliyorum. Hayır.
Hayır. Tamamdır. Kazanalım ya. Beraber bitse de olur. Kimsenin kupası gitmez. Uy, güzel gol attı. Helal olsun adama. Şunu tebrik edelim. Çok güzel oynadı. Amber'ı de tebrik etmek isterdim de bir tane yapabiliyoruz. Ama karşı takım da çok güzel oynadı. Şimdi neyle oynayalım? Düşük kupa oynayayım ya. Bayağı düşük kupalılarım var. Hatta Max'le bir el daha oynayalım. Şimdi Max Max yan yana. İki tane kedi. Biri siyah, diğeri sarı. Ne beyazı. Bu el bizde ya. Öyle her gördüğün atlamayacaksın. Böyle yerler seni. At hadi sen. Ultisini boşa attırdım. Benimkinde bir şey olmaz da. Kaybedeceğiz ama. Şöyle enerjiyi bastık.
Ya intikam aldı. Boşuna hiper şarj harcadım. Soru işareti nokta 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 nokta. Şimdi Bull'la oynamak istiyorum. İsterseniz arkadaşlar bana karakterle görev verebilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde belki sizin istediğiniz karakterlerle veya verdiğiniz görevlerle oynayabilirim. Ben de Bull'u bir seviyorum bir sevmiyorum. Ultiyi niye attıysam ölecektim zaten orada. Lan tek başına bizi öldürüyorlar. Tamamdır, şimdi şeyi öldürdük. İnternet gitti.
Hayır. Bazen önüme bakmıyorum. Direkt kaleye bakıyorum. Adam da o sıra beni öldürüyor ya. Hı hı. Kurtardım onu. Ve bu maçta burada kazanırız. Güzel de oynadı aslında da. Ben Colt'u tebrik etmek istiyorum ya. Hatta Jackie daha güzel oynadı. Tek başına bizim ekibi öldürüyordu. Şimdi o Süper Ender. Arkadaşlar bazılarında böyle adı neydi? Şu enerji var ya, güç puanı. Onun da çok fazla olup altına az olan var mı? Benim bir aralar güç puanı 10.000'di, para 500. O yüzden çoğu karakteri şey yapamıyorum. Şunları da zaten satın almadım. Direkt efsaneviden falan hiper şarj çıkmıştı. Ben de gittim bunları 11 seviye yapınca otomatik hiper şarjla birlikte oldu. Şuradan seviye diyelim. Şu an 3, 6, 9, şu Shelly ve Kit'i de sayarsak 11 oluyor. Shelly'ye de bir hiper şarj alamadım ya. Şimdi bir elde şeyle oynayalım. Kimle oynayalım? Cordelius güzel olur. Şimdi ele girdik.
Bazen bot mular, gerçek oyuncu mu anlayamıyorum. Çünkü arada botlar da çok güzel oynuyor. Gol attık. Bu el kesinlikle bizde ya. Çünkü bence bot geldi. Hemen anladım, bot gelmiş. Çünkü bot gelince böyle gol yiyince veya gol atınca veya gol yiyince direkt topa hücumlanıyorlar. Neyse arkadaşlar, Brawl Stars videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese görüşürüz.